İsrail'in kanlı baskınının ardından gündeme oturan Mavi Marmara gemisi nihayet Türk karasularında. Yaklaşık 68 gün boyunca Hayfa limanında bekletilen o geminin başına neler geldi bir hatırlayalım dilerseniz.
Mavi Marmara, you are approaching an area of hostilities, which is under a naval blockade. The Gaza area, coastal region, and Gaza Harbor are closed to all maritime traffic.
Tarih 31 Mayıs, yer Gazze açıkları, yani tam 68 gün önce.
The Israeli government.
İsrail komandoları Gazze'ye yardım taşıyan konvoya baskın düzenliyor. Hem de uluslararası karasularında. Gemiye çıkan komandolar yardım gönüllülerinin üzerine ateş açıyor. Sonuç 9 ölü.
İsrail tarafından yapılan bu saldırı gerekçesi ne olursa olsun uluslararası hukuka tamamen aykırı bir devlet terörü.
Başbakan Erdoğan olayın hemen ardından Şili ziyaretini yarıda kesip yurda dönmüş ve Türkiye'nin bu devlet terörü karşısında sessiz ve tepkisiz kalmayacağını söylemişti. Öyle de oldu. Gemilere yapılan baskının ardından diplomatik süreç başladı ve bu süreç Türkiye ile İsrail arasındaki dostluk ilişkilerini gölgeledi. Özellikle İsrail, Türk tarafının bağımsız bir soruşturma komisyonu kurulması isteğini reddederek tartışmaları iyice alevlendirdi. Ve en önemlisi İsrail hiç özür dilemedi.
In front of me right now has been seriously injured.
Uzun süre dış basında da kamuoyunda da Gazze'ye yardım taşıyan İnsani Yardım Vakfı'nın yapısı tartışıldı. Ancak bir o kadar geminin kendisi Mavi Marmara'da eleştirilerin merkezindeydi. Çünkü o gemi baskın yapıldığında Komor Adaları bandıralıydı. Yani Türk bayrağı taşımıyordu. Peki ne anlama geliyor bu değişiklik? Eğer gemi Türk bandıralı olarak kalsaydı uluslararası sularda gemiye yapılan bir saldırı uluslararası hukuk uyarınca Türkiye topraklarına yapılmış sayılacaktı. Bu durum sadece duygusal bir öneme sahip değil. Türkiye bir NATO üyesi. NATO'nun ünlü 5. maddesi gereği askeri bloğa üye olan devletlerden birisinin topraklarına başka bir ülke tarafından yapılan saldırıda blok üyeleri yapılan saldırıya topluca yanıt veriyor. Bandıranın değiştirilmesiyle Türkiye NATO müdahalesi ihtimalini sınırlamış oldu. İsrail askerleri tarafından operasyon düzenlenen Mavi Marmara'yı İHH ise Mart ayında İstanbul Deniz Otobüsleri tarafından yapılan ihaleyle 1.800.000 TL karşılığında satın aldı. Şimdi o çok tartışılan gemi 2,5 aylık bir bekleyişin ardından yeniden Türk karasularında. İsrail'in Hayfa limanından önceki gün hareket eden Ocean Ergün römorkörünün çektiği Mavi Marmara gemisi Hatay'ın İskenderun limanında. Gelişinde geniş güvenlik önlemleri alınan Mavi Marmara'nın kaptan köşkündeki bir camın üzerinde kurşun izleri görüldü. Gemiler pazartesi günü savcılık ve ilgili yetkililer tarafından incelenecek. Birleşmiş Milletler heyeti de inceleme yapacak.